Merhaba arkadaşlar, CökMens kanalına hoş geldiniz. Biz yeniyiz bu... Neyle yeniyiz? Merhaba arkadaşlar, CökMens kanalına hoş geldiniz. İlk üyesi bu kanalın benim Mehmet Çökmen. Merhaba arkadaşlar, Çökmen kanalına, CökMens kanalına.
Merhaba arkadaşlar, Çökmen
Merhaba arkadaşlar.
Yeni kanalımıza hoş geldiniz.
kanalımıza hoş geldiniz. Devam et, devam et, hadi konuşmaya devam et, tanıt kendini.
Her neyse, dediğimiz gibi yeni kanal açtık bugün hep birlikte Çökmensler olarak. Ve hedefimiz büyük yerlere ulaşmak. Hedefimize ulaşmak. Hedefimiz tabii ki de Türkiye'ye gitmek ve orada daha iyi içerikler çekebilmek. Bugünkü ilk konumuz birbirimizi tanıtalım, kendimizi tanıtalım. Ben Abdullah Çökmen'im.
Ve ben arkadaşlar Mehmet Çökmen'in bu kanalda en büyük üyesiyim yaş olarak, abileri oluyorum aslında. Ama bu video çerçevesinde bana abi diyorlar. Ama her şeye açık bu video. Yani abi tanımıyoruz bu videolarda. İmkansızları yapmaya çalışıyoruz ve
Aynen öyle.
Giriyor hayat.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Fatih. Ee, çok konuşkan birisi değilimdir ben. Merhaba arkadaşlar, benim adım da Fatih. Ee, on dokuz yaşındayım, yirmiye gireceğim. Bu... Aynen değil mi? yirmiye gireceğim. Aynen doğru.
arkadaşlar ben de bunu ekleyeyim. Eşimi çok seviyorum, evliyim. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, biz kısa bir tanıtım yaptık kendimizi. Hayatımıza dair eğlenceli, komik, hüzünlü anlar falan gösterdik. Şimdi videomuza geçiyoruz. İyi sürprizlerimiz var. Hazır olun.
Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Hoş geldiniz. Umarım eğlenirsiniz. Oyunumuzun adı
Ee, Kral'la Vezir.
Kralay Vezir arkadaşlar. Şöyle olacak oyunumuz. Um, bu oyunu duymuşsunuz bir yerde. Kafalar yapıyor bu oyunu. Onlardan baktı tabii ki de.
Her YouTube kanalında vardır böyle şeyler.
Aynen. Başlarda destek amaçlı biz de tabii ki sağa sola bakıyoruz nasıl videolar yapabiliriz diye. Oyunumuz şu. Kalemiz var arkadaşlar. Bir de de futbol topumuz var.
Bir topumuz var.
Biraz kirli ama.
Um, oyunumuz şöyle olacak. Adam başı herkes. Um, oyunumuz, oyunumuz şöyle olacak arkadaşlar.
Üç atış.
Herkes bir kere vuracak. Direğe vuran ne oluyordu?
Kral oluyor.
Kral oluyor ve öbür ikisi de vezir oluyor.
Vurmayanlar vezir oluyor. Ağzına sıçacağız onu.
Kral olan istediğini yaptırabilir vezirlere. Her şeye açığız.
İnşallah ben olurum.
İnşallah ben
İnşallah ben olurum.
İnşallah ben olurum.
İnşallah ben olurum.
Bakalım bu işler ağızda olmuyor.
Var ya.
Aslan parçaları.
Toplu ya. Futbol
Toplu olur.
İyi
topuyla ha.
Evet arkadaşlar
tamam, başlayalım o zaman.
Hadi bakalım.
başlayalım videomuza.
İlk kim başlasın?
Büyüğümüz başlasın.
Ya hadi be, küçüklerden başla. Hadi en, ilk önce sen başla.
Ben
Kameramız kamera kamera kameraman sen başla.
buranın küçüğüm ama en akıllısıyım. Ve en <laughs> bir ufak bir kaza geçirdik ama bir şey olmadı. Hazır mıyız?
Oh.
Evet, Abdullah kaleyi tutturamadı bile arkadaşlar.
Abdullah öyle bir
Neyse şimdi onları tutturamayacağı için sıkıntı yok.
Şimdi sıra bende değil mi?
Evet arkadaşlar, küçük bir kaza geçirdik. Üzümlere yanlışlıkla basıyorduk neredeyse.
Hep şu Abdullah'ın yüzünden.
Baba merak etme, üzümler yaşıyor.
Hep şu Abdullah'ın yüzünden.
Size bir şey söyleyeyim. Üçümüz de eski futbolculardanızdır biz arkadaşlar. Ben bayağı bir uzun oynadım arkadaşlardan. Bir on senemi verdim herhalde bu futbola.
Yalan atıyor.
Bu arkadaş da oynadı futbolda ama yedekti.
Cristiano Ronaldo'yum ben. Ya he he.
Bu arkadaş da koç gibi kaleciydi. Ne yazık ki bıraktı futbolu.
O da yalan.
Ne ne Barcelona ne Real Madrid'de de ben gitmedim.
O da yalan.
Evet.
Ne Türkiye Türkiye için ben. Türkiye gidecektim, buna istemediler beni.
Lan yürü git. Hadi. Önümü kapatıyor. Hadi sana bu top nasıl?
Evet. Sıra Fatih'te arkadaşlar. Bakacağız nasıl at.
Yürü git Abdullah oradan. Yürü git. Ya yapmayın şunu işte ya.
Tamam tamam.
Vallahi konsantre olamıyorum.
Şey yapmıyoruz. Tamam uzatma.
Mehmet abi oraya geç.
Evet arkadaşlar, Fatih büyük başarı kaleyi, kaleyi Fatih kaleyi tutturabildi.
Hadi top.
Ama ne yazık ki <laughs> önce yere değdi top.
Ya.
Şimdi.
Şimdi
Arkadaşlar biraz önce top yola kaçtı. Bunu yapan ben değildim. Bunu yapan Abdullah'tı. Ben değildim, Abdullah'tı. Haberiniz olsun. Şimdi sıra Memoli'de.
Evet arkadaşlar. Şimdi küçük kuzenlerime göstereceğim şu an CökMens Brothers'lara. Top nasıl oynanır, direğe nasıl atılır. Hatta bunları bununla yapacağım arkadaşlar.
terlikle.
Terlikle
Bakın.
yapacağım.
Şahitsiniz.
Eski futbolculardan kim kaldı be?
Psikopat terlikle yapacağız biz. Beyaz ayakkabıyla şey yapıyoruz.
Bakın ve görün.
Hadi bakalım.
Bakın ve görün.
Cristiano Ronaldo.
Evet arkadaşlar, ilk şutumu atıyorum.
Ayağını biraz aç.
İlk ve son şutum olacak bu arkadaşlar.
Oh.
Kıl payı kaçırdım arkadaşlar ama ikinci turda şans bırakmayacağım kimseye.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kral kim oldu? Tabii ki de ben oldum. Yılların futbolcusu oldu.
Ama asıl kral benim.
Abla ağzımıza sıçacak.
Bunlara neler yapacağım neler göreceksiniz şimdi.
Hava yağmurlu ya bir şey bir.
İçinde, içlerinden geçeceğim.
İçin.
Hemen kaldırıyorsa ceza, ceza veririm.
Ben Mehmet abinin sağ koluyum aslanım.
Elin küçüğü olacağına kapının iti oldu abi.
Konuşma konuşma. İç onu oradan.
Ha iç şimdi onu.
İç.
Bekleyeyim ben.
İç.
Mecbursun iç.
Evet arkadaşlar. İlk olarak bu arkadaşa, bu yakışıklı arkadaşa.
Bu işler böyle aslanım.
Bu arkadaş acıdıysanız bir like atın.
Evet.
Bu nasıl yiyeyim ama?
Yiyeceksin.
Buraya sıçan var, yürüyen var. Şu ayak pis ayaklarımla gittim burada.
Bu benim bahçem arkadaşlar. Bu benim evim. Ve burada kimse sıçmıyor. Hayvanlarım da yoktur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Yiyeyim ama.
Fa- hangisini yiyeceğine Fatih karar
Yapma böyle.
Ben mi?
verecek.
Ya ben var ya Memoli'nin sağ koluyum.
Dur lan.
Bak ne güzel bak buradan çıkmış bak.
Hayır hayır hayır, olmaz onlar ya.
Neden? Bak ne güzel bak en temizinden uzattım sana. At ağzına.
Çok az.
Ama ilk önce biraz daha.
Hayır, çok az.
Çok mu az?
Evet.
Bu ne arkadaşlar?
Abim al şunu ağzına, aç şunu aç.
Arkadaşlar şu an bu
Aç şunu ağzına.
Zehirlenmeyeyim.
Zehirlenmezsin.
kiraz ağacımız var burada arkadaşlar.
Vallahi zehirlenir lan.
Onun küçük dalları, yaprakları. Afiyet olsun.
Zehirlenmezsin.
Bana bir şey olmaz.
Antivirüs.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Çiğne çiğne.
Çiğne çiğne çiğne. Ye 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 yut.
<laughs> Yut.
Kapat lan.
Hayır, yut.
<laughs> Evet evet yutacaksın.
<laughs> Yutma yok. Çiğne ağız.
Sonra at.
<laughs> Evet, bilirsin. Fatih.
Ama şunu ver geri.
<laughs>
<laughs> Şunu ver geri, onu getiriyor.
Sen şimdi sen şimdi oraya bükülüyorsun.
Abdullah.
Şuraya pardon bükülüyorsun.
Ne yapacağım tövbe tövbe.
Toptan biz de şut çekeceğiz birkaç tane.
Ya Allah aşkına bu böyle bir ceza olabilir mi ya? Vallahi götüme top, top atacaksınız.
Yürü yürü.
Böyle bir şey olamaz ya.
İtiraz yok.
İçine gireceğim, içine.
İtiraz
Hayır kabul
Atla.
yok.
Atla gir.
etmiyorum arkadaş.
Gir.
Kabul etmiyorum. Yürü. Kabul etmiyorum.
Böyle gireceğim içine.
Böyle böyle.
Böyle böyle böyle. Evet.
Madem şu, şu yapma.
Hayır.
Bu yapmasın sen yap.
Herkes üç kere vuracak.
Kral dede.
O ne öyle?
Ben yavaş vuracağım.
Eşeğe mi vuruyorsunuz?
Ha.
K- kral ben. Kral benim. Vezir.
Eşeğe mi vuruyorsunuz ya?
Tamam.
Vezir konuşma.
Ya götüme götüme şey top atacaklar ya.
Ben topu alayım kralım. Kralım. Alalım be.
Hadi.
Ya böyle bir şey olamaz kurban olayım.
Hayır. Geç.
Ay.
Söyleme yok. Hadi hadi.
Canım kralım.
Abdullah abartma.
Koy topu yere. Domal.
Tamam.
Vallahi bak video kapansın ben sana biliyorum ama sonra.
Evet arkadaşlar. Kapıya dayan, kapıya dayan.
Kapıyı yani yürü.
Heh.
Ya vallahi ayıp bu. Çok kötü bir şey bu yemin ederim bak.
Hadi. Hadi.
Hayır öyle bir şey.
Hadi abi hadi.
Arkadaşlar çok kötü yakacağım.
Ne ne hayır.
Çok kötü.
Hayır ama vallahi ne?
Evet arkadaşlar.
Telefon telefon cüzdan var. Böyle bir şey olamaz.
Bir şey olmaz.
Sakin. Ceza seni korur.
Do bükül.
Kapatmıyor değil mi?
Bükül. Hadi uzatma ya. Seyirci bekliyor. Sen topu yere koy arkadaş.
Allah.
Vezir. Ayağımı temizle.
Krallığı, krallık hoşuma gitti. Bu oyunu fazla yapalım, fazla çekelim.
Kim vuruyor kralım, sen mi vuruyorsun?
Daha ekstrem şeyler yapalım.
Ya.
Domal domal.
Ya olabilir mi böyle bir şey ya?
Hadi. Belini bükme, poponu bük.
Şimdi arkadaşlar Allah belasını patlatacağız.
Evet. Çok manyak. Uf, bacaklar yandı arkadaşlar. İlk vuruşumuz gerçekleşti.
Tamam.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar bir şey olmadı.
Bekleme yapma, bekleme yapma. Kral konuşuyor burada. Kral konuşuyor.
Ama ben bunun acısını çektireceğim ha. Ben bir kral olayım var ya.
Çektirirsin baba.
İlk önce ben sana yaptıracağım bunu.
Yaptır yaptır.
Domanlayacaksın var ya, ben de uç toplası iki üç tane vuruş atacağım. Hele ben şu kral olayım.
Hadi hadi bükül.
Benim. Bak kralım dedim, bak ilk ben dedim hadi.
Domal. Şutumuzu gerçekleştiriyoruz.
Evet abi. Bitti.
Hazır ol. Nefes tut.
Ne yapıyor bu be? Sen ne yapıyorsun kralım? Yemin ederim ya, bu neydi?
Yerine geç.
Krala itiraz edilmez, geç yerine.
O neydi öyle?
Yerine geç. Vur bir tane.
E sen...
Vurayım mı?
Vur bir tane.
Hayır.
Vur bir tane. Hiçbir şey yapamazsın.
Ama ne oluyor, bunu resmen sağ kolu olarak gördüm ya.
Vur bir tane. Tokat at bir tane ceza olarak.
Abim ya, şöyle deyim.
İyi vur lan. İyi vur.
Yazık be abim.
Affetmem.
Yazık.
Sen vur ona. Sen de vurmazsan o sana daha sert vurduracak.
Aman abi.
Bir kez daha vur.
Lan.
Arkadaşlar görün.
Canım abi. Oo! Ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar acırsan
En büyük abi. Yapabilirim.
bilir miyim kralım? Hayır vuramaz.
He, ben senin abinim. Öyle bir şey olamaz. Vallahi şu video bitsin, ben sana biliyorum ne yapacağım.
Abilik yok.
Son, son şutumuzu atalım arkadaşlar.
Oğlum daha, daha ne yapacağım ya? Kulağımı şişirdin.
Mehmet abi kurban oldum.
Hadi hadi. Video
Vallahi yavaş.
Hazır mıyız?
devam ediyor hadi.
Vurur gibi vuruyorsun ya.
Fatih.
Vura vurur gibi vuruyorsun ya. Aa!
Ne tutturdu be. Evet arkadaşlar, kralım benim canımdır.
Dokunma.
Ha, o.
İlk cezamız bitti ikisine de. Gelelim şimdi ikinci cezaya.
Bacak gitti. Vallahi gitti. Önden yürü.
Vezirler.
Ben vezir değilim, kral benim.
Ne yapacağız kralım?
Kra
Aman aman aman, kral benim.
İki tane tokat sağlı sollu.
Hayır.
Sert vuruyorsun sert.
Abdullah yavaş. Şu an bunun
Abdullah yavaş.
Sert vuruyorsun.
intikamını alacağım. Az önce dört tane tokat yedim.
Sakın. Sakın. Sakın diye bir şey yok.
Sert vuruyorsun.
Burada videodayız.
Sert vuruyorsun.
Ya böyle bir şey yok. Vallahi şakaydı. Sana iki tane Red Bull ısmarlayacağım.
Hayır.
Vallahi diyorum bak.
Bir de beni satın almaya mı çalışıyorsun sen?
Hayır.
Bir de beni satın almaya mı çalışıyorsun?
Dedim mi?
Dört.
Oo, o ne öyle ya? Hayır.
O artıyorsun bak, gözüm var.
Hayır hayır, yavaş vur abi.
İndir o ellerini bir.
Kurban oldum yavaş.
O ellerini bir indir canım benim.
Tamam tamam yavaş vur. Tamam hadi.
Dört tane sağ.
Evet arkadaşlar, gelelim bir dahaki şu anki cezamıza. Çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz. Yanımda vezirim var.
Bu adaletli değil.
Diz çök, diz çökmüş halde cezasını bekliyor arkadaşlar.
Adalet, hayır, adalet yok burada.
Ve size şimdi cezamızı gösterelim.
Nik.
Evet.
Normal değil arkadaşlar.
Muazzam bir cezamız var arkadaşlar. İlk başta kekik otumuz var. Çikolata sirupumuz var.
Nesquik.
Boku yedik biz.
Nesquik. Pul biber acı. Tuzumuz var tabii ki de.
Aa, boku yedik.
Aa, bok yedik. <laughs> Acı.
Toz biberi var. Bu baya baya acı. Adana'dan gelme arkadaşlar.
Sabaha kadar
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
tuvaletten çıkmam artık.
Bu da et baharı. Değişik bir şey yapalım dedik ve en önemlisi tabii ki olmazsa olmaz yumurta. Burada iki çay bardağımız var arkadaşlar. Bunların hepsini güzelce bir karıştıracağız. Bunların hepsini güzelce bir karıştıracağız arkadaşlar. İki vezirim de içecek bunları. Evet arkadaşlar, gelelim cezamıza. Şu an um, en hızlı ve en çok içen arkadaş vezir. Öbür vezire ceza verecek. Benim onayım altında, tabii ki de kralın onayının altında. Arkadaşlar burada. Şimdi kendi, sizi çekiyorum arkadaşlar. Sen de bir kokla.
Arkadaşlar yemin ederim bizi öldürmeye çalışacak.
Bence bu ceza değil, bu resmen protein bu. Bunu
Evet. Üçten geriye sayarak başlıyor. Tek tek mi? Tek tek için veya birlikte mi içeceksin?
Şu içsin ilk önce. Ha, ha, kralım bu içsin.
birlikte içmemiz lazım bence.
Allah aşkına bu içsin.
Madem cezalı zamanımız var.
Hadi iç.
Tamam hadi beraber için.
E bunun altı niye bu kadar siyah?
Üçte, üçte sirup sirup. Üçten geriye sayıyorum arkadaşlar.
Üç, iki, bir, başla.
Ben içtim.
Ben içtim.
Dur daha o pesi.
Dur da.
Bence arkadaşlar bence gayet güzel. Sadece bir tane şu tavuk baharatı var, o tadını bozmuş. Et baharatı.
Öldüm ben. Mehmet abi sen benim ağzıma sıçmışsın. Ne kadar attın sen buna ya? Ya vallahi içemem bak kötü oldum kralım.
Sen bilirsin. Karar senin. Çok büyük ceza yiyeceksin.
Cezayı ben veriyorum.
Bu resmen büyük ceza. Bunu içemem ben.
İçiyor musun, içmiyor musun? Karar ver.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Evet. Va-
Kralım ben bunu saymam. Ya abartma abartma. Kusma kusma.
Tükürme lan bahçeme.
Yap.
Tamam dur tamam zorlama.
Kusacağım, kusacağım.
Tamam arkadaşlar tamam.
Kusacağım.
Tamam.
Çok abartıyor. Gayet güzeldi. Size de tavsiye ediyorum. Yumurtalı, Nesquik'li, Nesquik'li. Gayet bayağı bir protein kaynağı.
Su ver, su ver kralım.
Tamam. Aç ağzını getir. Aç ağzını.
Oradan.
Sakın yüzüme tutma kralım.
Daha yapma.
Bekle ben oraya geçeyim bekle.
Ya bırak sen. Ben sana güvenmiyorum kralım.
Hayır bırakıyorsun.
Vallahi güvenmiyorum.
Bağırmayın.
Kralı.
Hadi. İç.
Bu bir nevi kışkırtmaya döndü.
Evet arkadaşlar.
Benim bana garezim mi var ya?
Um, son olarak Abdullah Fatih ceza verecek. Çünkü Fatih bardağını bitireme, tekrar bir çek arkadaşlar da görsün.
Ben avantajlıyım. Şu an ona bir ceza vereceğim.
Helal olsun.
Şu an haberi yok ne ceza vereceğimden.
Evet arkadaşlar, gerçekten helal olsun. Yani bunu içmek
Yani bunu içmek.
kok, kok, kokusu bile iğrenç.
İçsene. Kralım Allah aşkına bir yudum al da. Hayır.
Kral benim, ne oluyor? Evet arkadaşlar. Şimdi vezir vezire ceza veriyor. Bakalım cezası ne olacak?
Bu işte su var mı? Var değil mi?
Ya sen bana ceza mı vereceksin şimdi?
Evet suyu var. Evet kaybettin. Diyorlar. Şimdi çekin.
Şu an geri çıkıyorsun Mehmet abi.
Bu resmen bir ölüm.
Evet çekiyoruz.
Geri çıkıyor. Böyle yapmayalım.
Bu resmen bir ölüm.
Bak şu ucu var ya, şu bana itiyor aslında herhalde.
Ölüm fermanımı imzalıyorsunuz siz şimdi benim burada. Tamam.
Şu çıkmıyor mu?
Ağzıma sıçar.
Evet arkadaşlar, Abdullah'ın cezası belli oldu.
Ne oluyor?
Herhalde bu balonlardan Fatih'in içinden geçecek. Öyle düşünüyorum.
İkinci Dünya Savaşı'ndaki el bombalara benziyor ya.
En çok ben zarar gördüm arkadaşlar. Hem yüzüm hem çorabım ıslandı. Bence bu kadar yeter.
Abarttın abarttın. Yetmekle kelime abarttın ya.
İçine geçeceğiz.
Abarttı.
Evet arkadaşlar, cezama karar verdim ben. Evden bunları getirdiydim. Ben kaçıyorum. Falan yaparım diye ama olay cezaya döndü.
Evet.
Vezire bir ceza verme hakkım var. Ben de böyle kullanayım dedim.
Kaçma boşuna, kralın emrediyor.
Kralım sağ olsun bana avantajı verdi. O kadar içtim zaten şeyi. Şu an hiçbir şey hissetmiyorum. Çünkü neden? Alışkın olduğum için. Bakayım buraya vezir kardeş.
Arkadaşlar söylemem gerekiyor, hak etti.
Böyle.
Evet abi.
Yaklaşabilirsin.
Kralım bana çimen yedirtme.
Böyle iyi ya.
Her şeyi.
Şeyleri buraya basalım.
Vallahi bir bok yemedim kaldı kralım ya. Vallahi bir bok yemedim kaldı ya.
O da gelir, o da olur.
Hayır. Aa, ne?
O gelir, o da olur. Ne?
Evet arkadaşlar biraz kralım biraz geri gidersen iyi hepimiz al.
Ulan yine böyle domalıyım mı? Ne istiyorsunuz?
Tamam hadi.
Allah Allah.
Hayır, dön Abdullah'a doğru bak, Abdullah'a doğru bak.
Dümdüz dur vuracağım.
Tamam hadi. Sakın suratıma atma.
Evet kralım vezirim.
Vezir kardeş.
Evet duruyorsun ama şey öyle dur.
Tamam. Aman.
Hazır mıyız kardeş?
Aman.
Atlamadı.
Niye patlamıyor? Abdullah çok acıyor.
Yüzüne atsana.
Düzgün dur, şöyle dur.
Bir daha dön. Şşş.
Acıyor. Dur öyle. Abi kenara dönünce vuramıyorum.
Bir daha dönersen kime yediririm?
Tamam hadi. Acıyor abim vallahi acıyor.
Kime yediririm, dönme.
Dur ya, dönme.
Acıyor, acıyor. Sırtıma vur.
Tamam kralcığım bak.
Sırtıma vur.
Oo. Yaptım arkadaşlar.
İntikamımı aldım. Daha bitmedi. Gel bakayım vezirciğim.
Abdullah hayır yapma.
Geçmiştir onun acısı. Gel vezirciğim.
Aa, sırtım yok.
<laughs> Daha dört tane at.
Kaç hadi.
Kaç.
Abi vallahi acımaz.
Kaç bakayım.
Yoksa atar direkt. Duracaksın, atacak.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Yakıyor lan bu.
Abdullah şerefsizleşme.
Gel lan buraya.
Eline pat.
Ya böyle bir şey olamaz.
Yüzüme bas. Evet.
Allah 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 Allah.
Abd Şş, dur dur. Abdullah şansını kaybetti.
Kral kralım burada, kralım burada.
Sıra bende.
Sıra kralda.
Sıra kral da olamaz Mehmet abi ya. Kral böyle bir şey olamaz.
Sıra kralda. Abdullah gel sen çek.
Kral da. Ver bakayım. Kralım.
Peşimden koşamazsın, oradan atacaksın.
Yanını yerim kralım.
Peşimden koşamaz. Oha.
Öbürü nerede?
Burada kralım.
Hı? Nerede lan?
Alta.
Oğlum oraya nasıl kaçtı o?
Alabiliyor musun kralım?
Acıtıyor ya.
Çek.
Vallahi billahi acıtıyor.
Çekiyoruz kralım.
Peşimden koşma.
İçinden geçti. Senin içinden geçti.
Koşma, koşma. Mehmet abi yapma. Mehmet abi. Allah. Allah. Oğlum işim yok. Ah, ah,
Evet arkadaşlar, iki kere tutturabildik.
<laughs>
Kaza geçiriyoruz şu an kütükten.
Bana şimdi tişört verin kralım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Ceza girdik. Evet.
Evet arkadaşlar, bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Kes artık.
Bayağı bir biraz karışık oldu çünkü kameramanımız yok.
Dayanamıyorum.
Ama bir dahaki sefere inşallah bir kameraman bulabilirsek daha güzel ve daha eğlenceli videolar çekeceğiz.
Evet. İnşallah.
Ve bu şekilde video sonlandıracağız. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın aşağıda.
Sen kapat kapat.
Ve bu şekilde hepinizi seviyoruz ve
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Evet. Arkasına bir bakalım be.
yakın zamanda görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu resmen bir acıdır ya.
Ben çimen yedim.
Vallahi.